Merhaba arkadaşlar, örgü kanalıma hoş geldiniz. Güzel ve yapımı kolay bir modeli sizlere anlatmaya çalışacağım bugün. Modelimi anlatırken 3,5 numara şiş kullanacağım arkadaşlar. İpim de Himalaya'nın bebe yünü. Rengi ışık yansımasından dolayı tam belli olmuyor ama şöyle güzel bir yeşil aslında. Biraz daha ışıktan dolayı farklı görünüyor. Şimdi modelimin ilmek sayılarına gelince ben ilmeklerimi attım. Modelimiz 5 ve 5'in katları artı 4 ilmekten oluşuyor arkadaşlar. İlmeklerimi attım. Modelimin alt kısmına lastik uygulamayacağım örerken. Sizler dilediğiniz lastiği uygulayarak modeli yapabilirsiniz. Herhangi bir işlem yapmadım. Modelimize tersten başlayacağız. Arka yüzden başlayacağız. Onun için herhangi bir örme işlemi yapmadım. Sadece ilmeklerimi attım. Şişimde ilmeklerim bekliyor. Anlatıma geçmeden önce hatırlatmalarımı da yapmak istiyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup yorum ve beğenilerinizle beni desteklerseniz çok mutlu olurum arkadaşlar. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum. Hazırsanız hep birlikte örmeye başlayalım. Şimdi örgümüzün arka yüzden birinci sırasıyla başlıyoruz arkadaşlar. Kenar ilmeğimi ilk sıra olduğu için örüyorum. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğinden sonra 2 ilmek düz ördüm. İpimi bana doğru aldım. 3 ilmek ters örüyorum. 1, 2, 3 ilmek ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 3 ilmek ters. 1, 2, 3. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de düz örüp birinci sırayı arka yüzden tamamlamış oldum. Şimdi ön yüzde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. Yine ilmeklerim ters. Onları yine ters ördüm. Şimdi ipimi doladım. Burada bir artırma yaptım. 3 tane düz ilmeğim var. 3 düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini, iki düz ilmeğimi birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeği düşürüyorum. Şu örmeden aldığım ilmeğimi de getirip onun üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ters ilmeğimi yine ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve dolayarak bir artırma yaptım. 3 düz ilmeğime gelince birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini şöyle birlikte örüp kesiyorum. Tek ilmeğe düşürdüm. Şu örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters ilmeğimi örüyorum.
İpimi arkaya aldım. Yine ipimi doladım, artırmamı yaptım. 3 düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişimi aldım. Diğer ikisini şöyle ikisini birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürdüm. Burada örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ters ördüm. Ve kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden ikinci sırayı tamamladım. Arka yüzde üçüncü sıradayız arkadaşlar. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Şimdi iki tane düz ilmeğimi düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Buradaki ters ilmeğimi ters ördüm. Şimdi bir önceki sırada dolayarak artırdığım ilmeğimden önce yine burada bir artırma yapıyorum ve bu ilmeğimi ters örüyorum. Yani burada 3 ilmeğimizi yine eski haline getirmiş olduk. Bir önceki sırada eksiltmiştik. Şimdi normal olması gereken sayıya geldi. Şimdi iki düz ilmeğimi yine düz örüyorum. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Bir doladım, artırma yaptım. Doladığım ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Bir ilmeğimi ters ördüm. Yani ters ilmeğimi ters ördüm yine. İpimi doladım, artırmamı yaptım ve bir önceki sırada doladığım ilmeğimi yine ters ördüm. 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden 3. sırayı tamamladım. Şimdi ön yüzde 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters ilmeğimi ördüm. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de ördüm. Sıramı tamamladım. Şimdi modelimizi bir kez kurduk arkadaşlar ama şu an çok da belli olmuyor. Yukarıya doğru ilerledikçe daha iyi anlaşılıyor. Şimdi bir kez daha beraber kuralım. Daha anlaşılır olacaktır. Şimdi arka yüzden birinci sırayla başlıyoruz. Modelimiz arka yüzden başlıyor arkadaşlar. Aynen ilk sıradan itibaren yaptığımız işlemleri tekrarlayarak modelimizi ikinci kez tekrar birlikte kuralım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek düz örüyorum. 3 ilmek ters. Modelimizi ikinci kez kuruyoruz. Arka yüzde birinci sıradayız. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters. 2 ilmek düz, 3 ilmek ters.
Ve 2 ilmek düz. Kenar ilmeğimi de örüp arka yüzden birinci sırayı tamamladım. Ön yüzde ikinci sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım ve ipimi dolayarak bir artırma yaptım. Şimdi 3 düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini, iki düz ilmeğimi birlikte örüp tek ilmeğe düşürüyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi de üzerinden şöyle atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım ve dolayarak bir artırma yaptım. 3 düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini birlikte düz örüp tek ilmeğe düşürdüm. Örmeden aldığım ilmeğimi de üzerinden şöyle atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. Yine 2 ters. İpimi arkaya aldım ve dolayarak bir artırma yaptım. 3 düz ilmeğimin birincisini örmeden sağ şişime aldım. Diğer ikisini birlikte düz örüp kesiyorum. Örmeden aldığım ilmeğimi üzerinden şöyle atlatıyorum. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. Kenar ilmeğimi de örüp ön yüzden ikinci sırayı tamamladım. Arka yüzde üçüncü sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeğimi ters örüyorum. İpimi doladım, artırmamı yaptım. Bir önceki sırada doladığım ilmeğimi de ters ördüm. Böylece buradaki ilmek sayımız eksilmişti. Tekrar eski haline getirmiş olduk. Olması gereken sayı 3 ilmekti. 3'e gelmiş oldu. 2 düz örüyoruz. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeğimi yine ters ördüm. Doladım, artırmamı yaptım. Bir önceki sırada doladığım ilmeğimi de ters ördüm. İpimi arkaya aldım. 2 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. Ters ilmeğimi ters ördüm. Doladım, artırmamı yaptım ve bu ilmeğimi de ters ördükten sonra 2 ilmek düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de ördüm. Arka yüzden sıramı tamamladım. Şimdi ön yüzde 4. sıradayız. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. 1, 2, 3. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters örüyorum. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz. İpi bana doğru aldım. 2 ilmek ters. İpimi arkaya aldım. 3 ilmek düz.
2 ilmek ters ve kenar ilmeğimi de örüp sıramı tamamlıyorum. Dördüncü sırayla birlikte modelimizi iki kez kurmuş olduk arkadaşlar. Bakın artık model daha anlaşılır bir hale geldi. 4 sıradan oluşuyor modelimiz. Oldukça kolay, yapımı basit bir model. Şimdi ben kamera arkasında yaptığım büyük parçayı da şöyle sizlere göstermek istiyorum. Dediğim gibi biraz ışığın azizliğine uğradım arkadaşlar. İpimin rengi aslında böyle burada mavi gibi yansıyor videoda ama aslında güzel bir yeşil tonu. Tam olarak videoda rengi çıkmıyor. Şimdi modelimizin arka yüzden görüntüsü bu şekilde arkadaşlar. Ön yüzden de modelimizin görüntüsü bu şekilde. Oldukça kolay, 4 sıradan oluşan gayet şık bir model. Herkesin çok rahatlıkla yapabileceği bir model. Şöyle farklı açılardan da göstermek istiyorum modeli. Şimdi bu modelden neler yapılabilir? Birçok yerde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Bebek örgülerinde de, yeleklerde, süveterlerde, hırkalarda, farklı daha ince ip, ince şişle yazlık örgülerinizde de kullanabilirsiniz. Tercih sizlerin. Modelin alt kısmına ben lastik uygulamadım. Sizler yaptığınızda dilediğiniz lastiği uygulayabilirsiniz. Böylece videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşebilmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.